Sayın Bakanım, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben önce Çalışma Bakanlığı'nın yetkilileriyle görüşmek istiyorum. Yani onlarla ilgili konularımı değerlendirmek istiyorum. Şimdi sunumunuzun başında engellerin haklarına ilişkin uluslararası sözleşmelerden bahsettiniz. Son derece güzel, gerçekten bu konu çok önemli bir konu. Burada Birleşmiş Milletler Sözleşmesi engellerin haklarını, insan haklarına perspektifinden ve insan onuruna yarışır bir çalışma ortamından da bahseden bir uluslararası sözleşmenin de tarafı aynı zamanda Türkiye. Şimdi bu şekilde bakacak olduğumuzda en son 2008 öncesi sigortalıların emeklilik haklarıyla ilgili ciddi bir hak mağduriyeti yaşandı. Siz çalışma tarafındasınız biliyorum, emeklilik tarafında değilsiniz ama bu çalışan ve emeklilik hakkı ile ilgili tarihi eline almış kişiler üzerinde çok ciddi bir motivasyon kaybına neden oldu. 2008 öncesi sigortalılar vergi indirimi üzerinden emeklilik hakkını alırken bir anda bu yılın başında değiştirilen kanunla, yeni kanunla çalışma gücü kaybı üzerinden emekliliğe döndürüldüler. Tıpkı 2008 sonraki sigortalılar gibi. Fakat bu durum bu sigortalıların çalışma hayatında çok büyük bir iş gücü kaybına, motivasyon düşüklüğüne, çaresizliğe ve gerçekten büyük bir moral bozukluğuna neden oldu. Ben sayısız mesaj alıyorum bu konuda. Acaba bu konuda ne düşünüyorsunuz? Biz bir Birleşmiş Milletler İnsan Hakları perspektifinden bir sözleşmenin de tarafı olduğumuzda, kaldı ki anayasanın belli maddelerine de aykırı bu tutum. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Birincisi onu soracağım. Aynı soruyu sendika yöneticilerine de sormak istiyorum. Bu konuda sizin bir yaklaşımınız var mı? Bu hak kayıplarıyla ilgili sizin tarafınıza gelen, özellikle bildiğiniz daha sendikal örgütlenme açısından bu konuya nasıl yaklaşıyorsunuz? Bir de onu sormak istiyorum.